Herkese selam, ben Mert arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir vlog tarzı veya tanışma tarzı bir video çekeceğim. Adım Mert, soyadım Gümüş. Mert GMS ismi Gümüş'ün kısaltmasından geliyor. Kanal gidişatı hakkında bir bilgi vereceğim. Bizim YouTube ekibimiz var şu anda. Allah nasip ederse inşallah bu pazarda ilk çekimimizi yapacağız. Spoiler vermek istemiyorum. YouTube ekibimiz var. İşte orada bir toplam 5-6 kişiyiz falan. Pazar günü de çok güzel bir video ile karşınızda olacağım inşallah. İlk videom olacak bu arada. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi yeni bir kanalız ve algoritma bizi şu an önermiyor. Önermediği için de izlenmelerimiz düşük olacak biliyorum. Bu zamana kadar bayağı bir YouTube kanalı açtım zaten. Sizden tek isteğim aşağıdan abone olmanız ve like atmanız. Bu video öne çıksın ve bir ihtimalle inşallah patlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi adım Mert, soyadım Gümüş. YouTube kanalımın adı Mert GMS. Mert benim ismimden geliyor. GMS de Gümüş'ün kısaltımı. Oradan geliyor. Kanalda çekeceğimiz video türleri şunlar olacak. Daireden son çıkan, hayatta kalma, işte troll gibi o tarzda videolar olacak. Umarım beğenirsiniz. Ben şu andan itibaren çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. En heyecanlı videolarla karşınızda olacağım. Ekipte Şehmuz abi, Ahmet, Yağız ve Ayaz olacak. Yani videolarda bunları göreceksiniz. Kameramanı daha belirlemedik. Onu da belirleyeceğiz. İnşallah ileride 10 yıl sonra falan çok güzel bir YouTuber olmuş olurum. Çünkü YouTuber olmamışsam büyük bir ihtimal zaten başaramamışımdır. Zaten tek korkum başaramamak şu an YouTube'da. İnşallah Allah'ın izniyle ne olacak o da. Başka ülkelerden çok büyük YouTuber'lar çıkıyor da neden bizim ülkemizden çıkmasın? Hem ülkemiz adına hem de bizim geleceğimiz adına çok güzel bir şey olur bu. Ülkemizi temsil etmek çok güzel bir gurur olur, çok güzel bir duygu olur. Ve ben de bunu en içten dileklerimle yaşamak istiyorum. Çünkü çok güzel ve çok mutlu edici bir şey bu benim için. Sizce bu video patlar mı? Ben patlar diye düşünüyorum. İnşallah da patlar. Patlarsa da çok mutlu olurum. Şu anda bir pedal görüyorsunuz. Onu çeviriyordum da. Diğer teki yok. Yemiş hayvanlar. Ayaklarımı çekmeyin. Yani arkadaşlar diyeceğim üzere Yani arkadaşlar, bu kanalda çok güzel içerikler göreceksiniz ve en bomba şekilde karşınızda olmayı hedefliyorum. En büyük hayalim Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük YouTuber'ı olabilmek ve bunu bir Türk'ün başarması beni çok mutlu eder. Hem ülkemiz adına hem de benim hayalim adına. Hem ülkemiz 85 veya 90 milyonluk bir nüfusa sahip. Atıyorum biz ileride 500 milyon abone olursak veya 1 milyon abone olursak bu bir ülkemize yararlı olmuş olacağını düşünüyorum. Yorumlarda belirtin ne tarz videolar çekmemizi istiyorsunuz. Çünkü daha kitlem bile yok. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olursanız da çok mutlu olurum.